Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars videolarını çekiyoruz ve yanımda Zekeriya var. Hoş geldin Zekeriya.
Hoş bulduk.
Evet, bugün Brawl Stars videoları izliyoruz. Evet, Brawl Stars videolarını izleyip yorum yapacağız. En beğendiğiniz videoyu aşağıdan belirtirseniz seviniriz. Hadi o zaman videoya geçelim.
Hem de Pumba kanalından izliyoruz.
Pumba kanalına da abone olmayı unutmayın.
Why you bully me?
Adam gerçekten kaliteli videolar atıyor. Evet. Gale öldürdü ama Crow öldü sonunda. Oo, çok akıllı bir şey yaptı değil mi Zeki?
Aynen. Abi ne kadar bitmiş.
Evet, Daryl ve Nita.
O ne bir can var.
Oo, Nita. Evet, Shelly ve Sandy.
Ve Daryl.
Daryl alanda kalmış. Oo, Daryl güzel yaptı ha. Daryl çok güzel bir akıl yaptı değil mi?
Ah, oradan da
Nani. Oo, Nani'nin drone'u ünlüdür zaten.
Yani çok şey oynuyor.
Come on, kill me, I'm here.
Oo. Spike ve Max. <laughs> Oo. İşte.
Takım gücü.
Evet, Nani. Nani'nin özel gücü tabii ki de. Of, Nani çok akıllı.
Kurnazlar biraz da.
Çok kötü yaptı.
Very nice. Not funny. The show must go on.
Evet, Nita.
Hem de abone olmayı unutmayınız. 10 beğenden sonra yenisi gelebilir her an.
Aynen. Evet, iki tane Brock. Oo.
Yani tek bir istediğimiz bir beğeni ve bir yorum, bir de abonelik zaten. Sizden başka bir şey istemiyoruz.
Bu desteklerinizi görünce gerçekten de çok mutlu oluyoruz arkadaşlar.
Look at this dude. <laughs>
Evet.
No, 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 no.
Rosa ve Primo.
Loser. Fast as fuck, boy. Still fast as fuck,
Evet, Primo gerçekten de aynen.
Akıllı yapıyor.
Oo, Daryl da akıllılık yaptı. Geri gidecek. <laughs>
Alana.
Evet, Rico.
Tek hastalar. Allahu Ekber.
Evet, Daryl. Daryl.
Arada kaldı.
Daryl çok yanlış etti ya. Kazanan bot.
Kedi miyavlayarak geliyor.
Evet, Leon'un özel gücü.
Çok akıllı Leon.
Evet, Leon. Leon'un gerçekten de özel gücünü beğeniyor musunuz arkadaşlar?
El Primo is here.
Yorumlarda belirtirseniz çok teşekkürler. Gale'ın 7. seviyedeki aksesuarı da gerçekten güzel değil mi Zekeriya?
Aynen.
Take the L.
Tek atıyor abi.
Evet, Penny. Zaten şu Mortis.
He, Mortis'e yemiyor.
Bu Mortis yedi.
Sağ ol abi.
<laughs> Ne güzeldi.
Gene birinci oldu, gene birinci oldu. Yenin abi, yenin.
Evet, Piper. Oo. Evet, iki tane Bibi. Acaba sonucunda ne olacak?
İkisi de.
İkisi de öldü. <laughs> Evet. Dynamike'ın. Evet. Poco mu Frank mi? Poco.
Dönerek vurduğu için biraz şey yapamadı.
Aynen.
Vuramadı.
Evet. Savaş topu. Sprout. Arkadaşlar bence en iyi efsanevi karakter hangisi?
Sıfır.
Yorumlarda belirtirseniz çok teşekkür ederim. Aslında Sprout da bir güzel karakter değil mi? Oo, Crow'lar dövüşüyor ama bizim sen de kazandın. Bibi'nin aslında özel gücü de güzel ya. Değil mi Zekeriya?
Aynen. He, bunu nasıl yapıyorlar? Kesin bir hiledir ya. Biz yaptık, denedik, olmuyor.
Bence 7. seviye şeydir. Değil mi?
Sanırım. Onu da yazılırsanız yani belirtirseniz çok mutlu oluruz.
Onda yok.
Biz çünkü çok meraklandık.
Mesela 7. seviye Rico.
Belki de öyle olur.
Bizden iyi oynuyorlar. Biz ikide bir yeniliyor.
Evet, Leon. Shelly karşısında. Shelly özel gücü.
Leon.
Leon. O Leon.
Akıllı 4.
Leon 4 canla kaçmayı başardı be. Aynen. Arkadaşlar bugün Yusuf yanımızda olamadı. Biraz midesi bulanıyormuş. Onun yüzünden Zekeriya ile karar verdik bu videoyu çekmeyi.
Yani biraz işimiz var. Ondan dolayı.
<laughs> Evet, internet donması. <laughs>
En sıkıcı olan şey. Oha, Brock'un büyüklüğüne bak.
Oo, Brock gitti. B. Piper güzel değil mi arkadaşlar bence? Bence bir ikisini de alacak. Evet. Evet, Mortis. Gol. Crow.
Crow'un da bu çok gücü çok güzel.
Aynen. 7. seviyedeki uçma gücü. Evet, bir Max, bir Crow. Max mi Crow mu? Crow.
Daryl Piper'la şeyin arasında kaldı.
Piper mı Brock mu? İkisi de ölecek bence.
Yine internet çekmiyor.
Evet, yine internet. Yine internet.
Allah'ım.
Oo, çok güzel bir hareketti.
Aa, Sprout orada kaldı.
Sprout.
Al sana Sprout.
Oo. Evet, Brock özel gücü. <laughs> İkisi de öldü. Leon. Hadi Leon. Leon'u tutuyorum.
Boş.
Leon yine özel güçlü.
Bak şimdi.
Leon kazandı yine.
Arkadaşlar biz de böyle videoları çok sevdiğimiz için biraz daha size de
Aynen. İstediğiniz gibi Pumba kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onlar yani her gün böyle güzel videolar atıyorlar.
ve internet.
Ve dediğimiz andan yine internet. Evet, Brock. O aldı Brock.
Büyük bro.
Güzel Brock. Evet.
O bir ona vurmaz mı?
Hadi lan B. Bence Brock, bizim Brock kazanacak.
Kesin. Onu gösterirler. Çok kazanır. Salakmış hem de.
Brock niye özel gücünü harcadı ya?
Tamam.
Harcamasına rağmen kazanıyor.
Ne yapıyor abi bu?
Pay, evet, Bibi ile.
Bir tek atması çok zor.
Aslında Bibi de iyi bir karakter ya.
Tek biraz şey abi.
Evet, Brock. Süper Brock. Bir tane alsa yeter. Aynen.
Çok heyecanlı müzik.
Hadi Mortis, aferin.
Piper.
Piper. Aslında benim en sevdiğim karakter Piper arkadaşlar.
Yemli. Ama çıkmıyor.
Ama çıkmıyor. <laughs> Oo, Dynamike'i güzel oynarsanız aslında Dynamike da çok iyi ya. Evet, Bibi'nin özel gücü. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için gerçekten çok, çok teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Lütfen beğeni ve yorum yaparsanız bizi çok desteklemiş olursunuz.
Aynen.
Sevgiyle kalın.
Bir de Pumba kanalına abone olun. Çok mutlu oluruz. Onların da desteği yani bizim için de önemli. Onların desteğiyle biz de video çekebiliyoruz.
Aynen.
Hadi hoşça kalın. İyi günler.
Buradan Pumba kanalına da çok teşekkürler. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.